Ananı sikiyim. Araba gidiyor bunu duy. Hayır. Hayır. Lan. Araba gidiyor bunu Lan. Dur. <laughs> Dur. Amına koyayım araba. Lan dur amına kodumun dana mı kovuyoruz ya? Lan dur Allah'ım ben aslında. <laughs> <laughs> koyayım. senin belanı vermesin ya. Duyunuz. Aa! aa! <laughs> dur dur. Dur Allah rızası için dur. Ne olur dur. <laughs> Amına kodum dur. Allah belanı vermesin dur. Aha durdu. Vallahi durdu. Oh.